Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta bizim gibi oyunculara, yani sizin gibi oyunculara, yani herkese Spike hücuma falan gireceğim. En iyi Vandal skinini soracağım. Bir röportaj gibi falan olacak. Bakalım en yüksek Vandal skin'i hangisi olacak? Bu arada siz de en sevdiğiniz Vandal'ı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bayramınız kutlu olsun.
Benim kadar sevene.
Aa, ne oluyor? Beyler sizce oyuna gelmiş en iyi Vandal skin hangisi ya? Default Vandal. Abi bunu 35. kez duyuyorum. Yeter artık. <laughs> Sizce oyundaki en iyi Vandal skin'i ne?
Heh. İnan bilmiyorum.
Asil mi?
Olabilir.
Yok mu oğlum hiç aklında şey?
Yo, Vandal Vandal Vandal'dır.
Skin diyorum lan, skin.
Tamam, Vandal skin'i Vandal skin'dir o zaman.
Sen ne kullanıyorsun?
Ne bileyim, rastgele taktım ne gelirse.
Ne var?
İyon var, ışık muhafızı var, yağmacı var.
En iyi hangisi?
İçlerinde yağmacı herhalde.
Lan oyuna gelmiş en iyi Vandal hangisi lan?
Yağmacı yağmacı.
Yağmacı mı?
Bence öyle. Deli Pop olabilir.
İki yağmacı geldi. RGX. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beyler bir şey soracağım.
Tabii.
Oyundaki en iyi Vandal skin hangisi?
Yıldız Belası ya da Kaos kanka.
Bir tane oğlum. <laughs> Kaos mu?
Kaos kanka.
Phoenix sence?
Çok güzel soru düşünüyorumdur. Gaia ya. Bence.
Bence de Gaia ya. Ben de bayağı seviyorum bunu. Jet sence? Reis?
Evet. Savaş nerede?
Abi Deli Pop ne ya? Kız mısın? <laughs> Hadi oradan. <laughs> Kolpa bu arada ya, kız değil.
Kanka Reis'i bilmem de ben kızım ha.
Ben de.
O çok iyi.
Jet sen kaç yaşındasın?
Abi ben 13 yaşındayım, 13 13.
Bu yarının
13 mü?
Yuh, benden büyük.
Harbiden benden de büyük.
Ben 3 yaşındayım oğlum.
Abi en sevdiğin Vandal hangisi?
Aynen öyle.
O bizim kız Reis'i de. <laughs>
Ya. Efendim aşkım.
Jet senin en sevdiğin Vandal ne?
Yarrak style.
Reis. Ve herkes. Sizce oyundaki en iyi Vandal skin hangisi?
Yitik.
Yitik abi, harbi Yitik çok iyi ya. Ben de seviyorum bayağı onu. Var mı başka?
Ya ben Yitik, ışık bir de yağmacı gelmesini bekliyorum. 11.000 BP var. Onu bekliyorum.
Deli abi Deli Pop ne ya? Kız mısın?
Deli Pop'u sevmiyorum ya, kız gibi.
Yaslan arkana. Bu
<laughs> Ya bunu neden herkes evet kızım diyor ya? Ana karşıya arkadaşım geldi la. Keo.
He.
En iyi Vandal skin hangisi?
Bu yarının son turu.
Elimdeki.
Hayır, benim elimdeki.
Bu amına.
<laughs> Hepimizde aynısı var.
Sen gitsene kanka.
Sen harbi git kanka.
Uçalım.
Ananı arvadını.
Keo senin yaş kaç? Bu arada en iyi operatör bende.
Oğlum susun.
Ben en iyi operatör.
Bende.
Ne diyorsun lan Jet?
Bende oğlum.
Az susun kanka.
Kanka mute at.
Kanka o benim elimde de var. Sen buraya.
Çok boş konuştunuz.
O en iyisi o.
Sen en iyi Vandal skinini söyle.
Lan sus. Adama söyle bak, söylemiyorum da hesap benim.
Burası iş görür.
RGX mi? Adamsın.
Kaçış yok.
Sonra yağmacı.
Başladı.
Tutsana lan.
Yo.
65.
Oo!
360.
360'ı gördün mü?
Çözen top.
Ne diyorsun ya?
Çözen top.
Oh yeah.
Çözen top. Çözen top.
Işınlayıcı hazır.
Chamber top mu?
İşe yarayacağını mı sandın?
Savunucular
Yo, sen
Başım ağrıdı.
kazandı.
Başım ağrıdı.
Oyundaki en iyi Vandal skin hangisi?
RGX güzel. Champions çok güzel mesela. Champions. Niye?
Hiç öylesine sordum.
Sence ne?
Bence Gaia.
Ha, Gaia kanka sıkıyor, bende vardı bir ara. Bok gibi.
Yitik de güzel.
Ha, Yitik de güzel evet.
Vuruş hissiyatı çok güzel.
Ama Champions'ın o pıtı pıtı. Oh.
<laughs>
Vandal var yeter ama ya.
35 tane default Vandal sözü duyduk. Alın size default Vandal nasıl. Herkes ölüp bitiyor.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Yakar.
Spike yerleştirildi.
Otur aşağı.
Bir düşman kaldı.
Bakın.
Oy.
Oğlum bu ne lan?
En iyi skin.
Oğlum o benim değil mi?
<laughs> Evet. Kanka kaos almış.
Oğlum benimkini ver.
Hacı sen zaten şerifle oynuyorsun, versene adamı skin.
<laughs> Ne alakası var? 3 mermisi var zaten.
<laughs> Ama ölecek şimdi. Hop.
Oğlum o ne ya?
Girdi be
Hacı bu adamı vur. Öldürürüm.
Klasik bozuk kanka. Sağlı sollu pusuyorlar.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Güzel bir flash denemesi gelecek ve...
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Oğlum senin monitör kaç hertz lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bende adam vurmadı gözüktü Chamber.
144.
270 var kanka. Nasıl 144?
Benim monitör.
Ve işin bitti.
Abi.
Sendeyiz kankuş.
Bir düşman kaldı.
Sıra sende. Şaşkın vuruldu.
Hop.
Merak etmeyin.
Millet bu arada kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Discord serverımıza gelmeyi unutmayın. Discord serverıma gelmeyi unutmayın. Benimle sohbet etmek istiyorsanız veya benimle oyun oynamak istiyorsanız veya videolarda şans almak istiyorsanız Discord serverıma gelebilirsiniz. Burada takım arkadaşı bulabilirsiniz kendinize. Oyunları yalnız oynamazsınız. Bana video önerisi yapabilirsiniz. Ne bileyim Valorant bot komutlarını yapabilirsiniz. Serverda level kasarak beni bir yerden arkadaş ekleyebilirsiniz. Sunucuda ne kadar çok aktif olursunuz öyle oluyor. Şarkı, film, dizi önerileri oluyor. Burada hep bakabilirsiniz. Oyunlara indirim geliyor. Bunlardan söyleyebiliriz. Mesela Discord Nitro ücretsiz olmuş. Fotoğraflar kısmı var. Bakın burada oyun içerisinde değişik fotoğraflar oluyor. Bot komut kısmı var. Takım arama zaten söylemiştim. Genel sohbetimiz var işte. Buradan da gelip arkadaş edinebilirsiniz diyorum ve kaçıyorum.